Google Analytics'e giriş yaptıktan sonra yeni hesap oluşturma ile ilgili sayfa karşımıza geliyor. Yeni hesap başlığı altında analizini görmek istediğimiz yapı bir web sitesi. Mobil uygulamalarınız içerisinde bunu kullanabilirsiniz. Web sitesi olduğu için aşağı doğru iniyorum. Hemen buraya demo Videmy olarak ekliyorum. Sitenin adını, web sitesinin adını yazın diyor. Yine demo Videmy olarak ekliyorum. Aşağı doğru URL'sini eklemem gerekiyor. www.demovidemy.com olarak URL adresini ekliyorum. Bir kategori seçin diyor. Kategoride birazcık daha aşağı inmem lazım sanırım. Bakalım. İş ve eğitim var. Evet. Raporlama saat dilimi. Buradaki ayarlamayı Türkiye'ye göre yapmamız lazım. Gece tam 12'de bir sonraki güne geçiş yaparken o güne ait bütün analizleri toparlamış ve gece 12'den sonra yeni günün analizine başlayacaktır. Ve haliyle biz de tam bir 24 saat içerisindeki datayı kendi saatimize göre görmüş olacağız. Tabii bu hazırlamış olduğunuz site Amerika'da veya Hollanda'da veya farklı bir ülkedeyse o ülkenin saatlerine göre raporlamayı da burada ülke seçerek ayarlama şansımız var. Aşağı doğru inip Türkiye'yi seçiyorum. Evet. Ve izleme kimliği edinin butonuna tıklıyorum. Google Analytics hizmet sözleşmesi şartları var. Kabul ediyorum diyorum ve bana bir kod veriyor. Bu kodu da şu şekilde seçip klavyeden Macintosh kullanıcıları Komut C, Windows kullanıcıları Ctrl C kısa yolunu kullanarak Adobe Muse'a geri dönüş yapalım. Ve burada sağ klik yapıp Page Properties üzerinden HTML for Head başlığı altındaki alana komutu V ile veya Ctrl V ile yapıştırıyorum ve OK butonuna basıyorum. Şu anda Muse içerisinde hazırlamış olduğumuz web sitesini demovidemy.com domaini üzerine, yani hostingi içerisine attığımızda bu kod sayesinde Google Analytics site ile iletişim kuracak ve site içerisindeki ziyaretçi analizlerini bize gün be gün sunacak.